هيك çaprazك عليك فوق هيك.
Bir başka gazeteci arkadaşım, o da benim gibi düşünüyor. Mehmet Ali Dim, ki pek çok konuda hükümeti de destekleyen bir isimdir. Bakın diyor. Sevgili kardeşim, Bilim Kurulu ve Sağlık Bakanlığı ve İçişleri Bakanı arasında galiba bir senkron sorunu var. Bu kaçıncı? İki bakan ya birbirini hiç dinlemiyor ya da birbirine takmıyor. Ne devlet ciddiyetiyle yakışır ne de uyumlu yönetim anlayışıyla yakışır diyor. Bakın çok doğru. Mehmet Ali Yildirim benim gibi düşünüyor efendim. Reklamlara gireceğim ama
Cumanız mübarek olsun canlarım.
en önemli manşet sokağa çıkma kısıtlaması ve bununla bağlantılı olarak gelişmeler, bilim dünyasından gelişmeler, yapmış olduğu açıklamalar ve esnafın durumu.
Geç Barış oraya. Aleyküm selam abi.
Ayrıca felaketin gündemi 3 milletvekili
Boşuna marka olmamışsın.
Ahla ve sahla bخي علي.
manşetimiz Demokratik
Boşuna marka olmamışsın.
Komşum hayırlı uğurlu olsun.
Bu arada bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Eyvallah, sağ ol, Allah razı olsun.
Finans piyasasından bir haber vardı.
Sizin gibi güzel komşularla komşu olmak güzeldir yani.
Teşekkürler Sabu Barış Ali abi. Benim Ali abi benim için değerli.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olasın abi. Ahla ve sahla Ali abi.
Genel Müdürü İNG'nin genel müdürlüğüne Alper Gökgöz getirilmiş efendim.
Şereftil mahal valla. Çok iyi hamdolsun abi, sizleri sormalıyız.
İyi şükür, elhamdülillah.
Yapayım mı sana güzel lokum gibi ciğer?
İçişleri Bakanlığı için İNG'de yeni genel müdür belli oldu.
Allah razı olsun, sağ ol. Bu şekilde daha fazla birbirimizi ziyaret edelim, daha fazla ciğer yeriz.
İNG Türkiye Genel Müdürlüğü görevine
İnşallah. İnşallah.
Hayırlı işler.
Hayırlı uğurlu olsun.
Alper Gökgöz
Eline sağlık Savaş Bey.
Afiyet abi.
Başka haberler de var.
Mithat abi değerli.
Asla vazgeçme, asla.
Mithat Matkap abim bizim için çok değerli. En güzel ciğerler, en güzel lokum gibi yürekler, dalaklar.
Evet.
Değerli Mithat abime.
Eline sağlık, eline sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Kayınço babam Savaş Çinçin
En güzel zerzevatlar, en güzel pişirimler.
imzalamış ve
Eline sağlık baba.
Sağ olasın.
İsmail Türk'e meydana göndermiş.
Değerli Mithat Matkap abime.
Reklamlar, reklamlardan sonra manşetlerle devam.
Evet. Besim Ağa da var.
Hepsi baş tacı.
Mithat Ağa var.
Hepsi baş tacı.
Hamdan Ağa var.
Hepsi baş tacı.
Zalim Ağa var. Haydi eline sağlık.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Pamuk lokum gibi ciğer, en güzel ekmekler, en güzel zerzevatlar. Kardeşlerime afiyet olsun, yarasın canlarım benim.
Eyvallah. Alayım, alayım. Ver alayım.
Çek Barış, al abi.
Eyvallah.
Heh.
Eline sağlık.
Hasan abi bunu bağaca koyalım. Afiyet olsun.
Tamam. Tamam bitti.
Tamam abi. O kaptan.
Eline sağlık.
Sağ ol abi, afiyet.